Beyler ajanları çok efektif kullanmamız lazım.
Hadi canım.
Adamlar içimizden geçecek.
Ajanlık yapmıyorum ben.
Sen yapma. Efektif kullanmamızdan kastım benim kullanmam lazım.
Spy Master'ı buna verelim bitsin direkt.
Şu support.
Spy Master ben aldım zaten. Siz yani. <laughs>
Sen ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan Fransa'ya?
Vermeyeceğim oğlum. Hayırdır? Ha? Hadi bakayım.
Ha, tamam. Bundan sonra roleplay olmuştur oyun modu beyler.
<laughs> Fransa joined Axis.
Oğlum biz böyle dalga geçiyoruz da çok hard sikecek herifler bizi. Haberiniz olsun.
Oğlum buraya zaten
Oğlum biliyoruz zaten. İzahı yok diye mizahını yapıyoruz burada.
Hayda.
Oğlum buraya zaten sikilmeye gelmedik mi?
<laughs>
Hardcore sikileceğim burada <laughs> zaten. Ya keşke Amerika alsaydım amına koyayım.
Ya.
Okyanusun öbür tarafında oturacaktım.
<laughs> Adam
Sen Hawaii cephesini yönetirdin.
Allah ben Hawaii Genelkurmay Başkanı olurdum. Otururdum USS Arizona'nın yanında. Sikerim amına koyayım ya.
Oğlum bak bu USS Arizona kolonisi bugün ikinci defa açılıyor. Siz hayırdır lan?
Biz gizli şeyiz kanka, örgütüz. USS Arizona Sevenler Derneği.
Ha bu arada
eser geri.
Oğlum velev ki Çin kazandı. Bunlar ne yapacak? İç savaş mı yapacak aralarında?
Aynen ben de onu merak ediyorum.
Çünkü <laughs>
Hayır, velev ki kazandı bak.
Çin kazanabilir mi sence?
Ya velev ki yani.
Velev ki kanka, velev ki kazandı amına koyayım. Ne olacak?
Osman belki alfalık yaptı kazandı mı diyorsun?
Abi
Çin kazanabilir mi sence?
Velev ki kazandı bak.
şey geliyor bunu. İtalyan East Africa geliyor. <laughs> Ey Royal Navy 2023'ü bekle.
Beyler Allah kahretsin. Bütün benim
İtalyan High Seas Navy geliyor. <laughs>
<laughs> MiroN sen yaz abi, oyunu açık ara farkla Axis kazanmıştır diye. Boş ver, önemi yok. 6 saat sonra yazsan da aynısı olacak.
Abi oyun açık ara Somaliler kazanmıştır.
Çin öldükçe sana gel.
İtiraz olan.
Allah'ım sen bizi Kuzey Afrika seferinde muzaffer eyle ya Rabbi.
bir şey diyeyim mi? Şey, Millennium Down gibi aga. Danzig için ölmek. Saçma aga. Danzig boş ver. Bence biz savaşa girmeyelim aga. Danzig'i alsınlar çok istiyorlarsa ya.
Sen abi al, bana ne amına koyayım. Bırak bizim ülkeyi onu.
Ya benim toprağım sanki aga yani.
Allah sizin belanızı versin. Nasıl factions'ın siz ya?
Evet, seni paketleyecekler.
Ananı sikeyim, Japon askerleri yarraymış. Helal lan Osman. Helal Osman'a bak be.
Nerede?
Limanı almış beyler.
Nerede dayı?
Uuuu!
Adam ya geldi adam.
Adam ya geldi adam.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Benim Hindistan'ı savunmama gerek yok. Adamlar Hindistan'la uğraşmaz herhalde.
Uğraşamazlar. Donanma.
Senin donanma var oğlum.
Ben aga hazırım tamamen. Battleship'ler gelecek 39'da. Hazırım yani.
Tamam.
Battleship'ler geldi mi bayağı bir tokatlayabilirim.
Ben Wilhelm'e hiç güvenmiyorum ama olsun.
Aga donanmada güveneceksin işte bana.
Almanlar bize koyacak bak şu an şey yapıyoruz yani boş yapıyoruz eğlencesi. Abi savaş yok müzakere. Alsas Lorraine'i vereyim siktir olsun gitsin Almanlar ben.
Ben de aga şeyi verebilirim. Eğer çok istiyorlarsa Doha'yı veriyorum aga. Ben de Doha'yı veriyorum. Doha'da arsa veriyorum. Doha çünkü ileride şey olacak aga. Zengin ülke olacak. Petrol çıkacak. Belki altında evin petrol olur yani.
Stability şu an 17.
O ne lan? Aa harbiden Japon AI diye bir şey var. <laughs> Eksi 40 stability.
Oha stability'ye ne olmuş? Anneni sikeyim.
<laughs>
17 stability.
Bizim
Oğlum ben böyle giriyorum da benim de 20, bizim de 28 stability amına.
Neyse bizim Allah'tan 84 de za amına kodum
%100 stability kardeşim, %100.
Kim o?
Ülkeyi düzeltmek 2 yılda tek.
Abi bu Nikolay Yezhov denen orospu çocuğu kimse ya her hafta 200 kişi ölüyor ülkede.
<laughs>
Aga onun abi o kötü adam onu mu aldın başa?
Ya Purge'ün etkileri geçirmiyor. Ne yapayım? Bu adam olmadığı sürece Purge'ün etkilerinden kurtulamıyormuşum. Ben de bunu gidip 39'da öğrendiğim için acı çekiyorum şu anda.
Aa Dunkirk de gitti, öldü o askerler. İngiliz'in 3 askeri öldü. <laughs>
Hayır.
Neyse abi şu
Hayır lan oğlum. Şura boş lan. Vur şuraya.
Hayır. Lan Fransa vur şuraya. Fransa öldü.
Beyler niye bağırıyorsunuz amına koyayım?
İngiliz.
Bir şey diyeceğim. İngiliz donanması şu ana kadar, şu güne kadar hiç ana muharebeye girdi mi?
Az önce girdim. 100 tane destroyer'ım battı. 100 küsürdü böyle 80 falan mıydı?
Evet.
İtalya'dan ne battı?
10 tane destroyer.
10 değil lan 20 falan.
13.
Gene az aga. Yani sıçtı orada. Bizim donanma bok yoluna gitmiş.
Abi ya.
Bizim donanmamız var diye geziyoruz aga.
Bu arada Defense Advisor'ları aldın mı Sovyet? Defense Advisor'ları.
Defans mı?
Aha.
Organization aldım. Evet onları alıyorum.
Hacı organizasyonu götüne sokarsın, defans al.
Bence de organizasyonu götüne sokarsın. Defans
Ya bunu Wilhelm bak bana Wilhelm laf atmasın. Bak Amerika diyorsa desin. Wilhelm bana laf atmasın tamam mı? Hayır bak Afrika'ya da yenildin.
Evet.
Süveyş kanalını patlatmak istedin patlatamadın. Etiyopya alamadın. Kes sesini bana beni dinle. Malta gitti. Kıbrıs gitti. Cebeli Tarık gitti.
Tane kaldı.
Donanma sokayım dedin içeri. 60-70 tane destroyer'ın batmış.
80.
Kanada 2 saattir Atlantik'te vuruluyor. Sen neyi başardın bir de bana laf atıyorsun? Bana bir açıkla bak bana bir açıkla. Ben bunu başardım.
Bitmişiz aga biz bitmişiz.
Benim bu arada ordum 20 bit. Ben de savunamayacağım.
Ordu olmaz 30 bit yap onları.
Bence de 30 aga.
Ekip amına korum senin çocuk. Sonra harbi.
<laughs>
Aa.
Oğlum çocuk sen benimle dalga mı geçiyorsun ya?
Evet.
Biliyorum bu kadar gerizekalı olamaz çünkü bir insan. Al 30 bit yapıyorum, ekipmanımın sayısını çok merak ediyorum ya. 30 bit, 2 tane artı bir tane anti tank. Anti tankı al. Eksi 100k. Amına kodumun Wilhelm'i.
Aha çıkarma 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 çıkarma.
Aha İngilizlere çıkıyorlar. Ve savunamıyoruz.
Çıktılar da çıktılar çıktılar.
Wilhelm seni nasıl yer? Nereye tutuyor oğlum?
Oğlum benim... Ha onlar şeyde dur.
Abi anakarayı
Abi Wilhelm senin nerede askerlerin?
Oğlum geliyorlar bekle.
Abi bir insan bu kadar mı başarısız olur ya? Abi bak yani Afrika'yı savunamazsın neyse. Abi adam ana karasını bile savun. Donanman ne yapıyor şu an? Mesela şu an donanmanın çıkıp hepsini batırması gerekiyor bak.
Abi donanmam şu anda görevde orada.
Kanka bak bizim en büyük hatamız yani bizim mi diyeyim Wilhelm mi diyeyim şöyle söyleyeyim abi. Atlantik'te kontrol hiç alınmadı. Senin submarine'ler hiç iş yapmadı. Adamların submarine çatır çutur vurdu bizi ve petrol almaya devam ettiler. Heriflerin tankları hiçbir petrol eksikliğine uğramadı. Çatır çutur ilerlediler. Çatır çutur bizi siktiler o tanklar.
Bu arada sen öyle diyorsun da ben Portekiz'de çok uzun bir süre şu...
Kanka Portekiz değil mesele. Bak adam ülkemin dibinde. Bak adam hala şurada konvoyumu batırıyor. Bak şurada. Bak şurada.
Oğlum bu arada hayatta supply maply alamazlar bu şeyde, rahat olun. Oralar çok sıkıntı yerler yani.
Wilhelm diyorsa
Yani oyunun başından beri rahat ol rahat ol diyorsun. Hiçbir şekilde ben rahat hissetmiyorum kendimi.
Oğlum,
Sovyet ölme lan. Ne ölme amına? Lan yaşa oğlum, alüminyum sağlıyorsun.
Dostlar, önemli olan, beyler, önemli olan eğlenmek.
Kafam buralara en az...
Abi Demokratik Japon'un yaptığı işe bak ya.
Ya.
Demokratiksin sen oğlum.
Ulan
Abi benim ordu yok Japon sınırında.
Tamam bitirelim ya, gidip söyleyelim bari, bu ne abi?
Hayır dur dur, benim bunu görsel medyaya atmam lazım.
Abi Demokratik Japonya niye bize savaş açıyor baba? Bana bunu söyleyin.
Evet.
Abi Japon'a eksi girer bir de ama <laughs> bok gibi kalırız diye.
Stabilitesi var 7. 7.
<laughs> Ya yapmayın. Bunu da yaptım.
Ya abi.
Ne?
Beyler Romanya'ya bakın. Umarım savunmuyordur. Çok komik.
Abi şu gidişe bak. Şu gidişe bak Allah aşkına. Şu gidişe bak. Bak şu gidişe bak. Gidiyorlar. Evet.
Şunu kabul et. Eser şunu kabul et.
Ekran paylaşmıyorum lan.
Kanka Bükreş'e koş. Kaça bırak. Bükreş'i al. Bükreş'i al kaça bırak. <laughs> Hayda. Koş. Rush Bükreş.
Abi ama seni tebrik ediyorum. Alta benim daha kötü gördüğüm Sovyetler oldu. 3+3 planını uyguladı.
Evet, şimdi hasata bahanelerimi sıralamaya başlıyorum. Birincisi, karşımda 3 tane mikro yapan adam var. İkincisi Finlandiya savaşa girdi. Üçüncüsü İngiliz Sea Line yedi. Dördüncüsü İngiliz Atlantik'te hiçbir şey yapmadı. Beşincisi İngiliz Afrika'yı teslim etti. Altıncısı İngiliz Akdeniz'i teslim etti.
Bu uzar gider.
Stalin öldü.
Oğlum İngiltere'ye 5000 saat adam.
Ne?
Ne? Ivan Konev geçti başa.
Aga donanmada güveneceksin işte bana.